Arkadaşlar herkese selamlar ve sevgiler. Kıbrıs'tayız. Arkamda Manheim üretimi Avrupa kasa bir O üç yüz iki var. Türkiye'deki O üç yüz ikileri birçok kez çektik. Artık dedim ki biraz da Avrupa çekeyim. Kıbrıs'a geldim. Kıbrıs'ta üç farklı modelde çektik. üç farklı uzunluğu var O üç yüz ikinin Mercedes tarafından üretilen dokuz nokta altı, on bir metre ve on iki metre. üç farklı uzunluğu var. Tabi uzunluklarına göre bu arabaların dizaynı da Mercedes tarafından değiştirilebiliyor. Yani baktığınız zaman mesela Mercedes Almanya milli takımına zamanında O üç yüz iki V I P olarak vermiş. Yani O üç yüz ikilerin bu tarz konseptleri de oluyor. Bu araba dokuz nokta altı metre. Tam böyle karavanlık. Hani karavanla O üç yüz ikiden karavan olur mu vesaire diyorsunuz ya. Tam işte karavan olacak araba bence bu. Şimdi bu arabanın özelliği ne? Otobüsçülük dilinde sekiz bijon olarak geçiyor. Aynı şekilde iki dolap olarak geçiyor. Bunun iki buçuk dolap olanı var, bir de üç dolap olanı var. Yani uzunluğuna göre değişiyor. üç dolap olanı mesela bunda iki tane var. ikinin yanında bir tane daha. Onun yarısı kadar bir dolap oluyor. üç dolap oldu mu üçü de aynı boyutta oluyor. O şekilde oluyor. sekiz bijon dediği de tekerlerdeki bijonların sayısı. Şimdi tasarımına baktığımız zaman bizim O üç yüz iki ile birebir aynı bir tasarıma sahip. İşte bu bizimkinden farklı olarak mesela şuradaki yandaki camları böyle bombeli. Bizdeki O üç yüz ikiden en farklı yanı ve en sevdiğim özelliği de bu camın böyle bombeli olması, oval olması. Yani panoramik gibi görünüyor içeriden ve dışarıdan baktığın zaman içeriye çok fazla ışık giriyor ve gerçekten çok çok ayrı, çok çok güzel bir hava katıyor. O üç yüz ikiler bin dokuz yüz altmış beşte üretilmeye başlanıyor ve O üç yüz yirmi birin yerini alıyor baktığınız zaman. yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz sanırım o civarlara kadar üretiliyor. Zaten arka tasarımının ovalliğinden böyle O üç yüz yirmi birin yerini aldığını da rahatça görebiliyoruz. Genelde O üç yüz ikide O M üç yüz yirmi yedi kodlu motor kullanılıyor. Bu motor bizim Otomarsan'da da kullanıyor yanlış hatırlamıyorsam.
Merhaba Nurettin. Diğer üç yüz ikilerde gördüğümüz motorla bu da tamamen aynı. üç yüz yirmi yedi burada blok üzerinde gördüğünüz gibi üç yüz yirmi yedi motor. Bu motorda diğerlerinden gördüğüm hani orijinalliği bozulmamış egzoz freninin kelebeği var burada ve faal durumda, çalışır durumda. Bunu söylemeyi isterim size. Yani kasa küçüldü ama motor yine aynı. üç yüz altmışlık motor.
Evet.
Şurada bir şey dikkatimi çekti. Burada da e, alkol konulan bir yer var. Saf alkol konulur buna ve depoları, hava geçen tüm boruları temizlemek için. Hani kompresörünüzde arıza varsa, yağlanma varsa, depolara yağ gönderirse bu tamamı bütün sistemi temizler, depodan dökülmesini sağlar. Buradan alkol konur yukarıdan ve tüm sistemi gezer. Burada da çeşmesi var. Tahliyeye benzer çeşmesi var burada. Bu açık olduğu zaman tüm sistem hava üzerinden dolaşır. Burada da hava filtresinin küçük bir temizleme ünitesi var. Bunu yaklaşık böyle bir dört beş santim su koyuyoruz ve önce toz buna düşüyor. Burada süzülüyor. Daha sonra esas gövdeye, hava filtresine yağlı olan, bak yağlı olan filtreye geliyor. Bak bu biraz tozlanmış, içerisinde su da yok.
Hı hı.
Bunu şu şekilde temizleyip azıcık su koyuyoruz. Zaten sürekli su koymuş buna Durmuş amca, belli.
Hı.
Vardı önce de koyuyorsun, şimdi koyma, kafan vurma.
Gördün? İz yapmış zaten.
Evet.
Bunu tekrar yerine koyalım. Webasto ünitesini görün.
Hı hı.
Arabanın orijinali hiç bozulmamış. Webasto'nun depodan mazot aldığı ayar çeşmesi. Bu Webasto'nun sıcak su çeşmesi. Burada çalışıp çalışmadığını içeride ışık olarak gösteren kablolar müşürü. Yani arabanın tamamen orijinal olduğunu görebiliyoruz.
Evet.
Fakat burada şarj dinamosu küçük. Bu değişmiş.
O, onu değiştirdik sadece.
Daha büyük bir dinamo vardı bunda. Yani şimdi bu arabada klima olsa yeterli gelmez bu dinamo.
Evet.
Artı burada bir şey söylemek isterim. Diğer kırk dokuz kişilik arabada söylediğim bir şey vardı. Aküler iki kapak olması gerekir. Bunun altında aküler vardır. Çektiğiniz zaman kızaklı gelir. Burada da Webasto'nun deposu vardır. Gördüğünüz üzere.
Hı
İki ayrı ızgara, iki ayrı kapak vardır. Bu yağlı fren bir araç. sekiz bijon ve bunların esas orijinal lastiği dokuz yüze yirmi. Bunlar kuşaklı derik biz. Açılıp kapanan jantlar.
hı.
Bagaj olarak da bunun hani daha kısa, hacmi az ama yükseklik olarak aynı yükseklikte.
Şimdi bunun kapısı solda. Diyeceksiniz ki orijinal bölüm. Hayır, orijinali böyle değil. Bu araba Almanya'dan gelmiş. Yani bunun kapısı normalde sağ tarafta. Ama Kıbrıs'ta trafik Almanya'ya göre tersten aktığı için kapıyı sol tarafa almak mecburiyetinde kalmışlar. Onun dışında tabii ki yine olmazsa olmazımız şuradan mesela şurayı açayım. Bu araba yetmiş altı model. Onu da söyleyelim. Bizdeki kadar seksenli yıllara doğru üretilmiyor bunlar. O üç yüz üçler devreye girdiği zaman yetmiş beşte bunların da üretimi yavaş yavaş bitiyor. Kıbrıs'ta böyle mi araçlar var? Hayır, böyle araçlar değil. Mesela şu tarafta bir tane Intro var, Travego'lar vesaire var. Yani değişik araçlar var ama bunlar da duruyor. Bunlar da kullanılıyor. Yani bulabileceğiniz en orijinal, en güzel O üç yüz iki şuradaki soymaları falan kesikli görmezden gelin. Aracın orijinalliği müthiş. Bakın burada ne var? Kurmalı el frenimiz var. İçeri girince yine detayları anlatırız. Şimdi şurayı kapatayım ben. Şu arkadan içeriye geçelim. Yani baktığımız zaman tam böyle karavanlık bir araba mesela. Şimdi içerisine girdik. Tabii ki koltuk döşemeleri değişmiş ama koltuklar kesinlikle orijinal. Koltuk tasarımlarına baktığımız zaman döşemesi değiştiği için bir şey diyemeyeceğim ama şöyle bir oturayım mesela. Çok pofuduk, çok rahat duruyor. Bak, gerçekten çok rahat. Bu araba kırk beş kişilik, dokuz nokta altı metrelik bir otobüse göre koltuk sayısı bana biraz fazla geldi. on bir metreliği kırk dokuz kişilik, en uzuzu da elli üç kişilik. Bunların en uzun versiyonu ilk üretime geçtiğinden iki sene sonra çıkıyor. Yani bin dokuz yüz altmış beşte üretilmeye başladığını düşündük. bin dokuz yüz altmış yedide bunların en uzun versiyonu üretiliyor. Üst tarafta fileliğimizi görüyorsunuz. Yine şurada havalandırma çıkışımız var. Otobüs buram buram Almanya kokuyor. Yani bildiğiniz Almanya kokuyor. Gelelim bakın burada Almanca yazılarımız var. Gösterge panelimiz, direksiyonumuz orijinal. Bakın burada vites topuzumuz yer alıyor. Takviye düğmemiz işte. Burada ışıklandırma düğmeleri silecekler. Bunun camı otomatik sevgili arkadaşlar. Onu söyleyeyim yani elektrikli şuradaki düğmelerden indiriyorsunuz. Oradaki camı şurada küllüğümüz var.
Şoför koltuğumuz bu şekilde. Bir de farklı olarak mesela bunun koltuğu bizimkine nazaran iki kişilik mesela. Bir kişiliklerini de gördüm ama genelde iki kişilik bizdekinden. En büyük fark o. Ön tarafta kapı burada. Araç genel olarak böyleydi. Bence çok tatlı, çok güzel bir araba. Tam böyle karavanlık olacak bir araba. Keşke ülkemizde bu arabaları görseydik. Yani ciddi şekilde alacaksın, karavan yapacaksın. dokuz nokta altı metrelik bir uzunluğu var bunun arkadaşlar. Teknik bilgilerini ben aşağıya yazacağım. Oradan rahatlıkla görebilirsiniz. Bu arada O üç yüz ikinin şasisinin üzerine farklı farklı kasa üreticileri farklı farklı modeller tasarlayıp uzunca yıllar ürettiler. Bunu üç yüz üçte de yaptılar. dört yüz dörtte de yaptılar. Kasa üreticileri işte arıyorlar şasileri. Üzerlerine kendi modellerini koyabiliyorlar. Artık onlardan birine denk gelirsek yine onları da çekmeye çalışırız Kıbrıs'tan. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.